Gökyüzüne merdiven. Uçsuz bucaksız bir ovada, minik bir köy varmış. Bu köyde, hayalleri gökyüzünden bile büyük olan, Duru adında bir çocuk yaşarmış. Duru'nun en büyük hayali, gökyüzüne bir merdiven kurup bulutlara dokunmakmış. Her sabah, uyanır uyanmaz gökyüzüne bakar, bulutlara, "Biraz bekleyin, geliyorum," dermiş. Komşuları bu hayaline gülüp geçermiş ama Duru onları hiç umursamazmış. Bir gün, köyün kenarındaki marangoz amca, ona eski tahtalar verip, "Bunlarla ne yapacağını merak ediyorum," demiş gülümseyerek. Duru hemen işe koyulmuş, günlerce çekiç çalmış, merdiven basamaklarını tek tek birleştirmiş. Ama merdiveni ne kadar uzatırsa uzatsın, bulutlara ulaşamıyormuş. Tam pes etmek üzereyken, köydeki çocuklar yanına gelip, "Biz de yardım edelim," demişler. Kimisi ip getirmiş, kimisi boya. Merdiveni birlikte boyamışlar, sağlamlaştırmışlar. En sonunda ortaya, rengarenk, kocaman bir hayal merdiveni çıkmış. Fakat Duru yukarı tırmandıkça fark etmiş ki, önemli olan bulutlara ulaşmak değilmiş. Önemli olan, birlikte kurulan hayalin gücüymüş. O günden sonra, köyde herkes hayal merdivenine bir basamak eklemiş. Kimi Ay'a gitmek istiyorum demiş, kimi bir kitap yazmak. Merdiven büyüdükçe, köyün içi neşeyle dolmuş. Ve bir sabah, bulutlar da aşağıya inmiş. Duru'nun yanına süzülen bir bulut şöyle demiş, hayal kurmak, ulaşmaktan daha kıymetlidir. Masal burada bitti ama sihir devam ediyor. Yeni hikayeler için beğen ve abone olmayı unutma.